Merhaba arkadaşlar, hepinizi hoş gördük. Dizi Magazin Plus kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlere Fahriye Evcen, eşi Burak Özçivit'in yüzü olduğu Altın Yıldız Giyim markasının lansman gecesinden bahsediyoruz. Evet arkadaşlar, dün gece Fahriye Evcen ve Burak Özçivit lansman gecesine katıldı ve gecede Evcen giyim tarzıyla dikkat çekti. Sizce Fahriye'nin tarzını nasıl buldunuz? Ve arkadaşlar Fahriye Evcen ve Burak Özçivit, Fahriye ben smokini çok seviyorum dedi ve Burak Özçivit de ben Fahriye dedi diye giydim diye cevap verdi. Evet, güzel çiftimizden en güzel görüntüler Dizi Magazin Plus'ta. Kanalımıza abone olmayı, videolarımıza yorum yazmayı unutmayın.